MHP lideri Devlet Bahçeli bir yandan da ABD başkanlık seçimlerini değerlendirdi. Çok ilginç benzetmeler yaptı Sayın Bahçeli. Özellikle Trump kazandı diye üzülenlere seslendi. Dedi ki ABD'deki partilerin içimizdeki havarilerine diyorum ki fil ile eşek arasında papatya falı açmayın. Bozkurt ayaktayken fil ile eşeğin arkasına düşmeyin.
Biden'ın içimizdeki sömürgeleşmiş işbirlikçileriyle dayanışma halinde Sayın Cumhurbaşkanımızı seçimle değiştirip devirme planları şimdi tuzla buz olmuştur.
Gündeminde Donald Trump'ın zaferle çıktığı Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi vardı. Sonuçlar üzerinden Türk siyaseti hakkında yapılan yorumları hedefine aldı, tartışmalara tepkiliydi.
Türkiye'de bazı çevrelerin fil ile eşek arasına sıkışıp kalmaları, Trump'ın seçilmesinden dolayı karalar bağlamaları garabettir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki partilerin içimizdeki havarilerine diyorum ki, fil ile eşek arasında papatya falı açmayın. Gelin de bozkurtla yürüyün. Bozkurt ayaktayken fil ile eşeğin arkasına düşmeyin.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında verdiği dış siyasete ilişkin mesajlarını yeni yılda görevi devralacak olan yeni Washington yönetimine beyaz sayfa çağrısı yaptı.
Trump'ın ilk döneminden farklı bir profil sergilemesi, dostluk ve müttefiklik hukukunun doğasına müzahir hareket etmesi iki ülkenin de müşterek hayrınadır. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yepyeni ve temiz bir sayfa açılmalıdır.